Günaydın Sevda.
Aa Kemal sen miydin? Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
E, doktor nasıl bugün? Ayşe'den önce sinirler gevşemiştir biraz.
Doktor yok bugün maalesef.
Ya hay Allah. Neyse canım. En azından seni görmüş oldum. Ee, doktor olmasa da çalışıyor mu hep?
Yani gelene gidene randevu vermem gerekiyor.
Gezmeye falan gidemiyorsun yani.
Yo gidiyorum. Ama daha öteden yok ki.
Aslında ben diyorum ki...
Ne diyorsun?
Diyorum ki... Yarın işin yoksa...
Evet.
Sinemaya güzel bir film...
Gidelim.
Vallahi mı?
Vallahi bayağıdır sinemaya gidemiyorum çünkü.
İyi o zaman gidek.
İyi gidek. Hüseyin'cim ben yarın yokum. Sağlık ocağı sana emanet.
Tamam.
<laughs> Tamam. <laughs>
Aynen. Doktor sevdasına vazgeçecek şey değil ki. Bence her kadın bu devirde kendi ayakları üzerinde durmalı.
Oh, önüne baksana ya. Aa. <laughs> Sen miydin?
Kusura kalma Sevda, dalmışım biraz. Canın yanmadı değil mi? İyisin.
Yok canım. Zaten bende de kabahat var. Böyle dalgın dalgın yürüyordum.
Ne oldu Sevda?
Hiç. Bugün söylediğin şey geldi aklıma da hoşuma kaçtı.
Ne dedim ki?
Hani dedin ya, bence bu devirde kadınlar kendi ayakları üzerinde durabilmeli diye.
Aynen. Bence hiçbir kadın kocasının eline bakmamalı. Bana soracak olursan kadın milleti erkeklerden on kat daha akıllı. İmkan verseler, okutsalar neler neler yaparlar.
Oh, biliyor musun? Ben senin böyle biri olduğunu hiç düşünmüyordum. Çünkü dışarıdan baktığın zaman bayağı öküze benziyor.
Öküz mü? Aşk olsun be Sevda.
Şaka yaptım.
Allah cezanı vermesin ya.
Yani diğerlerinden farklı olduğunu ben tahmin ediyordum da o farkı geç fark ettim.
Sevindim vallahi.
Ben de.
Ana, beni karakola çağırdıydılar. Sohbet de çok güzeldi ama
Sen o zaman geç kalma git. Konuşuruz gene.
konuşuruz.
<laughs> Tamam o zaman. Ah, oh. O zaman görüşürüz.
O zaman koşa. Sevda, yarın uğrarım sağlık ocağına.
Tamam. Çılgın ya. Kemal.
Heh.
Yolun açık olsun.
Sağ ol. Ya bu Sevda kaç yaşına geldi? Hala kısmeti çıkmadı mı bu kızın?
Sevda nereden çıktı şimdi?
Ya sabah gördüm de pek üzgün, pek dalgındı. Ondan şey ettim.
Ayşe gidecek ya ondandır belki de.
Belki de. Hüseyin, sen her gün Sevda ile berabersin. Nesi var bu kızın? Bak ya, öyle denir mi oğlum?
Bak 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 bak. Sen ne zamandır Sevda'nın sevdalısısın bakayım?
Ne alaka şimdi ya? Ne?
Ne?
Ne diyor? Bölseydin bari. Kızım diyorum ne diyor. Kalk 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 çayları koy kalk. Kalk. Ay. Gelinlik çağına da geldi. Geçti de tohuma kaçtı.
Anne.
Hala deli. Kızım diyorum ne diyor. Ah Afet, buna bir yol yordam öğretmediniz ha.
Kim? Ben mi? <laughs> Çok komiksin Gülten abla ya. <laughs> Bir yerem Sevda bizim köyün en akıllı kızıdır.
<laughs> Akıllıymış. Kız sen kocaya gittin bu hala evde.
<laughs> He, koca dedin de aklıma geldi. Ee, benim yine koşumun misafirleri gitmiş midir acaba?
Kimmiş ki o misafirler?
Ee, şey, e, öğretmen beylerle sohbet ediyorlardı. <laughs> Kemal de onlarlaydı.
Kemal de ne iyi adammış. Bugün o kadar güzel bir şey söyledi ki. Bence dedi, kadınlar kendi ayakları üzerinde durabilmeli.
Nerede gördün bakayım sen Kemal'i?
Alışveriş merkezinde karşılaştım anne, üçüncü katta. Ay ufacık koyu karşılaştık işte. Ama takdir ettim vallahi. Yani bu devirde böyle adam bulmak çok zor. Hakikaten de iyi adammış yani.
Yani deli falan diyorsunuz ama Bence bayağı akıllı kız Sevda.
Akıllı da.
Güzel de.
Yakışıklı.
İşi de var. Çalışıyor.
Hem bu devirde polislikten güzel meslek mi var?
Bu zamana kadar nasıl fark etmemişim? Şaştım kaldım kendime.
Birdenbire gözüme farklı görünüverdi.
Ki? Kim gözüne farklı görünüyor kız?
Hiç. Şey Ayşe diyordur, Ayşe. Ee, okul mu ne bir şeyin kazandı ya. Ayşe artık gözüme farklı gözüküyor diyor.
Ayşe değil mi? Ayşe tabii ya. Hepinizden akıllı vallahi o. Göreceksiniz okuyacak, köyümüzün medarı iftiharı olacak. Tabii doktor bir halt yemezse. Neyse hadi bana da bir çay gönderin içeri.